Merhaba arkadaşlar. LGS'ye son 10 gün kala öğrencilerimiz bu hataları yaparsa ve sınav anında da yine bu hataları yaparsa birçok öğrencimiz LGS'yi kazanamaz. Şimdi ayrıntılarıyla aktaracağım hangi hataları yapmamalısınız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi LGS 2024 önümüzdeki hafta pazar günü inşallah olacak. Ama şunu sizlere hemen söyleyeyim. Lütfen bu son 9 günde 10 günde ders çalışmayı bırakmayın. Özellikle ders çalışmaktan kastımız deneme çözmeyi bırakmayın. Bırakan arkadaşımız LGS'de kendine eksi 5 net, eksi 10 net yazdırabilir. Bundan emin olabilirsiniz. Yani bu da sizin kazanamamanıza neden olabilir. Şimdi bir diğeri sınav anında. Evet, bu çok önemli. Zaten bununla alakalı daha da video gelecek ama sınav anında yapacağınız bir hata size LGS'yi kazandırmayabilir. Şimdi bu hata nedir? Genellikle stres. Evet, stres ama bunun yanında sorulara çok fazla vakit ayırmak ve emin olmadığınız soruları yanlış yapmak. Yani boş bırakmamak. Bakın bu çok önemli. Geçen sene boş bırakanla yanlış yapan arasında çok fazla fark vardı. O nedenle yanlış yaparsanız, yani emin değilseniz lütfen kafadan atmayın. Eğer kafadan atarsanız yanlış çıkıyor ve 3 doğru 1 yanlışı götürüyor. Bu sefer daha da eksilerde oluyorsunuz. Ama genellikle geçen sene emin olmayan arkadaşlarımız boş bıraktı ve boş bırakanlar yanlış yapanlara göre daha üst sıralarda oldu ve daha iyi puan aldı. O nedenle sizlerden ricamız lütfen emin değilseniz soruyu boş bırakınız. Aksi halde gerçekten sınavdan sonra çok fazla yanlış çıkıp yani kazanamayan arkadaşımız oldu. Boş bırakanlar sınavda daha avantajlı, onu belirteyim. Yani puanı daha yüksek olur boş bırakanın. Şimdi sorularınız varsa sorabilirsiniz. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.